Herkese merhaba arkadaşlar. Biz ŞEHİT TURGUT Ortaokulu öğrencilerinden 6D sınıf olarak ben Emine.
Ben Eylül.
Ben Zeren.
Ben Melih.
Ben Şerife.
Ben Meryem. Ben Mesut. Bugün sizlere homojen ve heterojen karışımlar deneyini yapacağız.
Deneyin amacı homojen ve heterojen karışımların ne olduğunu anlamak.
Deneyde kullanacağımız malzemeler su, tuz, spatül, karıştırıcı ve yağ.
Deneyimize suyu dökerek başlıyoruz. Sonra ise biraz tuz alıyoruz. Şimdi ise karıştırıyoruz. Bu gözlemlediğimiz karışım homojen karışımdır. Homojen karışım nedir?
Her tarafında aynı özelliği gösteren ve tek bir madde gibi gözüken karışımlardır.
Yağ üstte kalır. Bu deney sonucunda yağ üstte kalıp su altta kalmıştır.
Neden?
Her tarafından aynı özelliği göstermeyen ve içerisindeki bileşenlerin gözle görülebildiği karışımlar heterojen karışımlardır.
Su, zeytinyağlı su,
Pirinçli mıknatıs tozu,
unlu mısır, pirinçli su. Homojen karışımlarına örnektirler.